Merhabalar. Yine bir kemençeyle daha karşınızdayım. Daha yeni bitti. Bir elektro kemençe. Şöyle göstereyim size öncelikle. Şöyle. Burgular elektro gitar burgusu. Klavye abanoz, yanlar abanoz, kuyruk abanoz, gövde sapelli, maunun bir cinsidir. Sapelli ağacı. Biliyorsunuz elektro kemençeyi ilk olarak 2007'de ben tasarladım. Ondan sonrasında yapan arkadaşlar da oldu. Hala da yapıyorlar. Ellerine de sağlık. Güzel işler de çıkıyor. Daha da böyle kemençenin ilerlemesine vesile oluyor bu tip çalışmalar. Birazdan da sesini de duyuracağım. Burada sahibinin aile isimlerini koyduk, baş harflerini koyduk. BSÇ, Barışı Uzun. Güle güle kullansın. Güzel bir kemençe oldu. Performansı da gayet iyi. Birazdan sesini de duyuracağım zaten. Şöyle yapalım. Öncelikle normal sesini duyurayım ben size. Sonrasında bir şarkı üzerinde de duyurmaya çalışacağım. Gerçekten güzel oldu. Çok beğendim. Şimdi Fuat Sakan'ın düzenlemiş olduğu bir parça var. Benim çok beğendiğim bir şarkı. Ciğerparem. Onun üzerinde bir deneyelim. Bir de öyle duyun bakalım sesini.
Ah kör olası zalim gurbet, ciğerim yandı of. Gelmez geri ciğer parem, yanarım, yanarım, yanarım dönmez geri.
Αχ, εγώ ήμουνα του το στίγα
Ciğerim yandı
Σιγανά, σιγανά, σιγανά πατώ στη γη.
Ah yol gözlerim, haydi dön gel. Giden gelmez ki ah.
Σιγανά, σιγανά, σιγανά πατώ στη γη.
Yanarım, yanarım, yanarım dönmez geri.
Evet arkadaşlar, durum böyle. Çok güzel. <laughs>